O şeker mi? Yok baba Emin misin? Tabii ki Ağzını aç Ha ha ha. <gülüyor> <gülüyor> ha Johnny Johnny Efendim O çikolata mı? Yok baba Emin misin? Tabii ki Ağzını aç Ha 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 Johnny, Johnny efendim O kek mi? Yok baba Emin misin? Tabii ki Ağzını aç Ha <laughs> ha Johnny, Johnny efendim O bisküvi mi? Yok baba 아하하하 İki küçük, üç küçük köpek balığı, dört küçük, beş küçük, altı küçük köpek balığı, yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük köpek balığı, on küçük köpek balığı yüzüyor. Bir küçük, iki küçük, üç küçük deniz anası Dört küçük, 5 küçük, altı küçük deniz anası Yedi küçük, 8 küçük, dokuz küçük deniz anası On küçük deniz anası yüzüyor Bir küçük, iki küçük, üç küçük kaplumbağa 4 küçük, 5 küçük, altı küçük kaplumbağa 7 küçük, sekiz Balumba yüzüyor. Bir küçük, iki küçük, üç küçük balık. Dört küçük, beş küçük, altı küçük balık. Yedi küçük, sekiz küçük, dokuz küçük balık. On küçük balık yüzüyor. Bir küçük, iki küçük, üç küçük köpek balığı Dört küçük, beş küçük, altı küçük köpek. Balık küçük, sekiz küçük, dokuz küçük köpek balığı. On küçük. i up Mama sevimli ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.